Herkese selamlar. İsmim Selim. Bu kanalda sneaker kültürü üzerine konuşuyoruz ve bugün konuğum Ali Kaan'la beraber geçenlerde aldığım Dunk Low Sashiko'yu customize edeceğiz. Hoş geldin Ali Kaan.
Hoş bulduk Selim.
Nasılsın?
Valla çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Birazcık kendini anlatır mısın bize?
Tabii. Aynı zamanda hem öğrenciyim hem de sneakers kültürü üzerinde çalışıyorum.
Neler yapıyorsun?
Yani genel sadece customize yapıyorum şimdilik ama senin gibi bir ben de katalog tarzı bir ne denir koleksiyon tarzı bir şey yapmaya çalışıyorum ben de. Bakalım zaman ne gösterecek.
Bugün ne yapacağız peki?
Bugün çok güzel kırmızı bir Rick and Morty custom'ı yapacağız.
Ben bir Rick and Morty hayranıyım arkadaşlar. Ali Kaan'dan dedim ki bana bir Rick and Morty yap. Çok güzel bir tasarım var kafamızda. Umduğumuz gibi çıkarsa bu güzel Dunk Low Sashiko'yu acayip bir şeye dönüştüreceğiz.
Aynen öyle. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar Ali Kaan'ın Instagram sayfasını takip edin. Customize tekliflerinizi alıyor. İstediğiniz bir ayakkabıyı eğer kişiselleştirme uygunsa kişiselleştiriyorsun insanlar için.
Aynen. Orijinal veyahut kendi kullandığı halihazırda ayakkabıyı temiz bir şekilde tabii ki bana gönderip beraber üzerinde tasarımla çalıştıktan sonra tasarımını yapıyorum.
Örnek tasarımları da mutlaka göz gezdirin arkadaşlar. Çok güzel tasarımları var. Eğer siz de Ali Kaan'a ayakkabı customize ettirmek istiyorsanız Instagram'ından onu takip etmenizi tavsiye ederim. Rick and Morty izliyor musun sen de?
Üçüncü sezona kadar izledim.
Hadi ya.
Ama ondan sonra dönemedim geri. Ama bayağı güzeldi.
Son sezon birazcık fıs geliyor arkadaşlar bana. Çünkü parayı bulunca bu işi beceremiyorlar artık. Parayı bulmadan önce güzel iş yapıyorlar. Sonra beşinci sezon muydu?
Alakası yok. Tamamen Netflix işi olduğu için.
Evet.
Netflix mahvediyor. Mahvediyor.
İşte parayı bulmak Netflix'e gitmek demek zaten. O son sezon olmadı. altıncı sezon muydu o son sezon? O son sezon olmadı. Ondan öncesinde müthiş bir dizidir. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim.
E, unutamadığım bir bölüm var mı?
Şey çok iyi ya.
Evet.
Evil Morty zaten çok iyi.
Evet.
Meeseeks'ler <laughs> çok iyi. Merhaba ben My Meeseeks. Bu Dunk Low Sashiko'yu daha önceki videolarda inceledik arkadaşlar. Bir before after'ını da yapacağız zaten. Ama ayakkabının derinliklerini merak ediyorsanız o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim kartlardan. Dunk Low'un en son çıkan renklerinden birisi. Oldukça hoş bir renk. Dedim Ali Kaan'a bu ayakkabı kanvas gider mi customize'da? Dedi ki canını bile okuruz.
<laughs> Aynen öyle. Şu anda okuyoruz zaten.
Önce Rick'i çizeceğiz herhalde.
Hı hı.
Bu arada Rick and Morty'nin aslında bu Geleceğe Dönüş serisinden ilham aldığını biliyor muydun?
O ikiliden değil mi?
Evet. Orada Marty Morty oluyor. O Doktor Emmett Brown da Rick oluyor.
Güzel bir şey. Ben bu arada bu biraz utanç verici bir şey ama ilk defa Geleceğe Dönüş filmini geçen sene izledim.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun bana.
Hiç izlemedin. Yönetmen bey hiç izlemedim diyor.
Sana
Var mı arttıran? Nefret ediyorum diyen var mı? Oğlum adam geçen Breaking Bad'i Türkçe dublaj izliyor. Dedim ki ya kardeş bak ben de dublaj seviyorum. Ama yani o Walter White'ı, o Jesse Pinkman'ı, hey mister White yo onları dedim duyman lazım.
Animasyon dışı dublaj kullanmayacağız.
Ben, ben köylüyüm oğlum, bana bak.
Ya şimdi o biraz ön yargı. Dublaj kullanılabilir ama Breaking Bad'de kullanılmaz yani.
Hayır. Ön yargılıyım. Ben net ön yargılıyım.
Hayır, ben yalnız izlerken o zaman okuyabiliyorum ama çalışırken falan yetişemiyorum.
Her şeyi alt yazılı izlerim.
Çalışırken izleme o zaman. Veya git İngilizce öğren birader. Arkada biz on kişiyiz arkadaşlar. Böyle Ali Kaan customize'ını yaparken onun dikkatini dağıtmak için boş yapacağız. <laughs> Dikkatini dağıtsın ki ortaya kötü bir şey çıksın, onu rezil edelim burada falan diyor. <laughs> Ne okuyordun Ali Kaan?
Endüstriyel tasarım okuyorum. İzmir Yüksek Teknoloji'nde okuyorum. İzmir Urla'da.
Güzel bir üniversite.
Geldin mi hiç?
Bir arkadaşım orada okuyordu. İçine girmedim ama biliyorum.
Bir gün gel, bizim misafirimiz ol bu sefer.
Çok spontan gelişti arkadaşlar Ali Kaan'la. Dedi ki ben ayakkabı customize ediyorum. Dedim nerede yaşıyorsun? İzmir. O zaman gel. Öyleydi. Ortalama üç beş cümle konuştuk. Erkeklerin birbiriyle iletişimi çok hızlıdır ya. <laughs> Endüstriyel tasarımı isteyerek seçtin. Çünkü çok spesifik bölüm ve ben çok seviyorum o bölümü. Yani onun inanılmaz bir geleceği olduğunu düşünüyorum. Çünkü her şey endüstriyel tasarım.
Ben de zaten hem geleceği olduğu için hem de dokuzuncu sınıftan beri onu istediğim için. Ya ben ya çizim yapacaktım ya da top oynayacaktım. Top oynayamadık, topçu olamadık. Ben de çizim üzerine gitmeye çalışıyorum şu an.
Süper.
İlk baş böyle iskeletini yapıyorsun herhalde, değil mi?
Hı hı. Ondan sonra e, iskelette mesela hata yaptın diyelim.
Sonra boyamaya geçiyor. Aha.
Direkt boyalarla kapatıyorsun üstünü.
Aynı dövme gibi.
Aynen aynen.
Asetonla üzerine alacak mıyız?
Asetonunu almaya gerek yok. Aseton şey ya, dedim ya, bu derilerin üzerine ya bir yağ sürüyorlar şeyi kalıcılığı atsın diye.
Okey.
Bu kanvaslarda yok o.
Hangi ekipmanları kullanıyorsun mesela? Onlardan bahsetmek ister misin? Mesela yapmak isteyen, ayakkabı boyamak isteyen arkadaşlar var.
Direkt nasıl?
Kanvas'ta ne kullanmalılar? Deride ne kullanmalılar? Nasıl olmalı?
E, kanvaslarda en çok tutanlardan Uniposca var. Uniposca derilerde de çok tutuyor ama kanvaslarda bayağı bir tutuyor. Yani makineye attığınızda bile çıkmayacak derecede. Ki normalde zaten makineye attığınızda boyalar çıkmıyor. E, ayakkabı makineye atılmaz. O ayakkabıya bir saygısızlıktır zaten.
Evet. Evet.
Ama atanlar olduğu için söylüyorum. Atarsanız çıkmaz ama atmayın. Biz önermiyoruz. Onun dışında aşama aşama gelişiyor ayakkabı boyama. Öncelikle tabii tasarımı seçiyorsun. İskeletini çıkarıyorsun. Bundan önce deri ise ayakkabı asetonla veyahut yağ gidericiyle ayakkabının boyayacağın kısımları alıyorsun.
De yağını siliyorsun aslında.
Yağını siliyorsun aslında aynen. Ondan sonra işine başlıyorsun. İskeletinde hata yapıyorsan boyayla üzerine kapıyorsun.
Peki şu ana kadar kaç tane ayakkabı customize etmişsindir?
Şu ana kadar bu ayakkabıyı da sayarsak yirmi yedi tane yapmışım. yirmi altı idi, yirmi yedi oldu şu anda.
Peki mesela arkadaşlara fikir olması açısından fiyatlandırman sabit mi yoksa tasarıma göre, ayakkabıya göre değişiyor mu? Nasıl oluyor?
Bu hani tıpkı seninle şey konuştuğumuz gibi bu dövmelerde nasıl e, tasarımdan tasarıma değişen bir fiyat varsa tasarımda da değişiyor giden boyadan dolayı. Ama aşağı yukarı yani en küçükten vereceğim. En küçük ayakkabı tasarımı eğer ayakkabıyla beraber diyorsanız atıyorum Air Force şu anda iki bin altı yüz liraysa işçilik ve boya ücretiyle aşağı yukarı üç bin, üç binden fazla olur. Yani üç bin iki yüzü bulur.
Tabii ayakkabıyı kendileri alıp da yollayabilirler herhalde veya ikinci el ayakkabı da gönderebilirler.
Aynen. Yani ikinci el ayakkabı gönderen oldu, yaptığım oldu. Hatta direkt şeyde sayfamda ikinci el süreci diye bir video var. İsterlerse inceleyebilirler. İkinci el ayakkabı bana geliyor. Ben ayakkabıyı temizliyorum veya hani en büyük temizliğini tabii ki onların yapması gerekiyor. Bunu konuşuyoruz önceden, anlatıyorum da. Temizledikten sonra ben onarılması gereken yerlere uygun tasarımı öneriyorum. Atıyorum bir ayakkabı vardı. Bu ayakkabı üzerinden vereceğim. Şurası yırtıktı. Ben oraya bir şerit halinde geldim. Çünkü ayakkabının buraları kötüydü sadece. Oralara bir bira tasarım yaptım. Bira köpüğü gibi gösterdim. Çünkü köpük gibiydi orası. Kapandı ayakkabı. Bu tip hatalar oluyor. O hataları düzeltiyorsun. Onun dışında boyanın çıkmadığını zaten söyledim.
Peki geri dönüşler nasıl müşterilerden?
Geri dönüşler iyi. Sadece bir müşterim yaptığım <laughs> tasarıma laf etti. Dedi işte bana attığın böyle değildi, işte neden böyle yaptın falan dedi. Ben de attığı tasarımı tekrar ona gösterdim. Hala çok memnun değil. Parasını geri istedi. Biz de attık geri.
E, attığın yere ha.
Yap, yani
Ben, ben olsam göndermezdim.
ya hukuki süreç vesaire girecekmiş içerisinde. Ben de uğraşmak istemiyorum. Öğrenciyim.
Nasıl ya?
Attım. Ya zaten çok bir şey kazanmayacaktım. Çok bir şey kazanmayacağım için ben de uğraşmak istemedim ama parasını geri iade ettim yani.
Ne tasarımı yaptın?
Ne tasarım yaptım? Normal bir renkli bir tasarım yapmıştım. Geçiş vardı sadece bir yerde. O kadar ufak bir tasarım vardı. Zaten çok para almayacaktım. iki yüz lira falan alacaktım. Ben dedim al senin olsun, sıkıntı değil dedim.
İyi bari ayakkabının parasını geri istemiş, ayakkabı mahvoldu diye.
Takipten de çıkmadı bu arada. <laughs> Takipten hala çıkmadı. Sağ olsun bizi destekliyor.
Buradan o memnun olmayan müşteriye selamlarımızı gönderelim. Daha fazla customize videosu istiyorlarsa bir videoyu like'lasınlar o zaman ya.
Bu arada Selim'in içeriklerini de ben nerede keşfettim? Bu ayakkabı işine girmeden önce keşfettim. Zaten ilk karşıma çıkanlardan biri sendin. Ondan sonra ben iki üç aydır takip ediyordum ya. Sadece aklıma sonradan geldi. Selim'in içerikleri de çok güzel. Şeyde falan zaten çok fazla yok. Türkiye'de böyle şeyler yok.
Maalesef. Keşke olsa.
Ee, bence yakındır böyle şeylerin.
Ne kadar çok içerik üreticisi olursa kültürü o kadar rahat yayarız diye düşünüyorum. Ben içerik üreticisi olmak isteyen herkese destekliyorum.
Ben de.
Gelsinler, ulaşsınlar bana. Ben destek veririm. Hiç şeyim yoktur o konuda.
Ben hani daha aynen öyle, sana çok katılıyorum zaten.
Amacımız kültür zaten.
Yani küçük olsam da hani herhangi bir konuda her zaman yardım etmek isterim bu konuda. Çünkü çok güzel bir kültür bence.
Evet. Evet arkadaşlar, birazcık mola vermiştik. Şimdi ikinci partla devam ediyoruz. İlk tekin iskeleti çıktı herhalde.
Aynen, şu anda Rick'i çizdik. Şimdi sıra Morty'de.
Rick'i çiz, Morty'yi çizeceğiz.
Aynen. Mor...
Ondan sonra o sırada o iskelet kuruyacak. Ondan sonra boyayacağız.
İskelet aynen. E, molada zaten kurudu.
Okey.
Şimdi bunu da halledeceğiz. Ondan sonra boyama biraz daha kısa sürecek muhtemelen.
Tamam.
Başlayalım.
Bekliyoruz. Başlayalım.
Bizim resim hocası bir de nasıl bir adamdı biliyor musun birader? Konuşanları tahtaya yazdırıyordu. Her birinden bir lira alıyordu. Her ders sonunda elli lira topluyordu. Herif ki elli lira o zaman çok büyük para birader. Şey diyordu, ben bu paraları topluyorum. Dönem sonunda size pasta alacağım. Dönem sonuna kadar bin beş yüz lira topluyor. <laughs> elli liralık pasta alıyor. Bizim eğitim sistemimizde nasıl saçmalıklar var birader? Adam konuşuyor diye tahtaya yazıyorsun ki bence konuşsun ki kendini ifade etsin. Hani bu bir suçmuş gibi onu geçtim. Bir de bunu ticarete dökmüşsün. Kırmızı yoğunluklu bir tasarım olacak arkadaşlar. Genelde Rick and Morty'nin rengi değil kırmızı ama ayakkabının çok fazla kırmızı detayı olduğu için çok zıt bir renk koyarsak sanki birazcık sırıtacak gibi dedik. Biz o Rick and Morty'nin mavi yeşil taraflarını yine kullanacağız herhalde ama birazcık daha kırmızı yoğunluklu gideceğiz sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Artık boyamaya başlayabiliriz.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, neredeyse ayakkabının sonuna kadar geldi Ali Kaan. Ufak dokunuşlar mı kaldı dostum?
Artık sadece aynen. Onu da beraber yapalım dedim.
Şimdiden çok şahane duruyor. Giymek için de sabırsızlanıyorum açıkçası.
Sana iyi günlerde kullan demek zorundayım sadece. Sen bu arada boyamak ister misin biraz?
Evet, teşekkür ederim. Hiç güvenmiyorum kendime o konuda.
Morty'miz tamam mı şimdi?
Sadece bunun detayları, bir de buraya üç kalem beyaz atacağım, o kadar.
Evet arkadaşlar, sonunda finale geldik. Ayakkabının kişiselleştirmesi tamamlanmış durumda. Emekleri için Ali Kaan'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi bir emek var.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Kaç saattir stüdyodayız Ali Kaan?
Dört buçuk saat oldu aşağı yukarı şu an.
Dört buçuk saattir bunu bitirmeye çalışıyor kendisi. Gerçekten çok büyük bir emek var. Benim çok hoşuma gitti. Hatta başta giyerim diyordum. Şu an giyer miyim yoksa koleksiyonumda saklar mıyım emin dahi olamadım bu emeği görünce.
Bence bir süre koleksiyonda kaldıktan sonra giyilmesi çok güzel olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Benim için de güzel olur.
Aşağıda siz de yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Bu videoya beğeniyi mutlaka alalım. Bayağı emek verdik buna. Ali Kaan kardeşimizi de Instagram'dan takip edelim. Kendisinin sayfasından takip edip isterseniz siz de sipariş oluşturabilirsiniz. Tekrardan emekler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de hepinizin emekleri için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Beni ağırladınız, misafir ettiniz bizi. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah. O zaman Customize videolarının devamı gelsin istiyorsanız Ali Kaan kardeşimizle birlikte yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.